6 Şubat depremlerinin büyük yıkıma yol açtığı afet bölgesinde kalıcı konutların inşasına hızla devam ediliyor. Birçok projenin teslimi için de gün sayılıyor. atv Haber ekipleri çalışmalarda gelinen son durumu yerinde görüntüledi.
Bir yanda işçiler, diğer yanda iş makineleri harıl harıl çalışıyor. Afet bölgesindeki 11 kentte kalıcı konutlar hızla yükseliyor.
Bu adadaki 150 konutu bitirmek üzereyiz. Altyapı çalışmalarını tamamladık. Peyderpey teslim edeceğiz bitirdikçe.
Yapımı tamamlanan bazı konutlar yaklaşık bir ay içerisinde depremzedelere teslim edilecek. Ekipler konutları hazır hale getirebilmek adına hummalı bir çalışma yürütüyor.
Çok hızlı bir şekilde çalışıyoruz çift vardiya halinde.
Depremin vurduğu 11 kentte 143 bine aşkın kalıcı köy evi de inşa ediliyor. Kayalık zeminlere yeniden kurulan köyler kısa süre sonra afetzede vatandaşlara teslim edilecek.
Şu an bulunduğumuz Mesri ve Gedikli'nin kaba inşaatlarının tamamı bitti. İnce işlerin de %70'i bitti.
Peyzaj düzenlemeleriyle yöresel mimariye uygun bir şekilde inşa ediliyor konutlar. 3+1 oldukça ferah ve güvenilir. Aynı zamanda da konutlar sağlam zeminde depreme dayanıklı olarak yapılıyor.
Ahırlar da yapılıyor. Köylünün ihtiyaç duyacağı her şey devlet tarafından hazırlanıyor burada.
6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta da birçok noktada köy evlerinin inşasında sona gelindi.
Burası da örnek köy evi. Evler oldukça geniş ve ferah bir şekilde inşa ediliyor. Mutfağa baktığımızda oldukça geniş olduğunu görüyoruz. Birinci sınıf kaliteli malzemeler kullanılmış. Salonda yine aydınlık ve ferah bir şekilde yine bu noktada da eşyaları da görüyorsunuz.
Burası da Hatay Hassa. Kalıcı konut proje alanlarında çalışmalar 24 saat aralıksız sürüyor. Her şey depremzedeleri en kısa sürede yeni evleriyle buluşturmak için.
İnşallah burada çok güzel bir hassa yerleşim yeri olaraktan 4000 konut, ortalama 21 nüfuslu bir ilçe olacak burada.
Çalışmalar güzel gidiyor, hızlı gidiyor. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.